İşte ben bir el sanatları atölyesi açmak istiyorum. Bir terzi açmak istiyorum. Ufak bir butik açmak istiyorum gibi sizin alanınızdaki işlerden yapmak istiyorsanız öncelikli olarak gidip KOSGEB'e müracaat ediyorsunuz. Ve bununla ilgili olarak bir aylık bir kursa tabi oluyorsunuz. Bu kursu bitirdikten sonra, yani o kurs sertifikanızı aldıktan sonra tabii ki oradan aldığınız eğitimler çerçevesinde proje hazırlıyorsunuz. İşte dediğim gibi ben ufak bir el sanatları atölyesi açmak istiyorum. Bu konuda müracaat ediyorsunuz. Formunuzu doldurup onaylandıktan sonra uygun görüldüğü takdirde 30 bin lira kadın girişimciler için karşılıksız hibe veriliyor ilk etapta. Yani bu da küçük çapta bir atölye açmak için hani başlangıç sermayesi olarak, startup olarak son derece yeterli bir kadın girişimci için. Bunu daha sonra geliştirebilirsiniz. 30 bin lirayı aldınız, işinizi büyütmeye devam ediyorsunuz, büyütmek istiyorsunuz. Bu kez de 70 bin TL faizsiz kredi desteği var.
Evet.
2 yıl ödemesiz, 2 yıl sonra iki taksitte ödeyebileceğiniz, daha sonra 2 yılda ödenebilecek faizsiz kredi desteği var. Bunlar da son derece önemli. Şayet hani bizi dinleyen, izleyen izleyicilerimiz varsa, kadın izleyicilerimiz özellikle, bu konuda da ya benim böyle bir yeteneğim var, böyle bir kapasitem var, çevrem var ama sermayem yok, bir şey yapamıyorum. Hemen gidip KOSGEB'e müracaat etsinler. Bununla ilgili kursu bitirip sertifikalarını alsınlar. Daha sonra da işte az önce dediğimiz gibi 30 bin lira karşılıksız hibe ilk başta, daha sonrasında da 70 bin liraya kadar faizsiz kredi desteğinden 2 yıl geri ödemesiz çok rahatlıkla faydalanabilirler. Tabii biz bunları buradan anlatıyoruz ama bu işin tekniği var, detayı var, hazırlanması var. Bununla ilgili uzmanlardan da, işi bilenlerden de muhakkak ki destek almalarında fayda var. Bu bahsettiğimiz KOSGEB ile ilgili. Az önce İşkur'dan bahsettik. Yine büyük projeler kapsamında KOSGEB'in veya Ekonomi Bakanlığı'nın, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın ciddi teşvikleri var. Proje kapsamında teşvikleri var. İşte İzmir Kalkınma Ajansı'nın teşvikleri var. Siz uygun projeyi hazırladığınız takdirde bu proje ile ilgili danışmanlık maliyetleri dahi belli oranlarda, belli limitlerde ilgili bakanlıktır, işte İSKA'dır, KOSGEB'tir, İşkur ve benzeri buralardan karşılanabiliyor.
Evet.
Yani izleyicilerimiz diyebilir ki hani benim bunu verecek, danışmana verecek param dahi yok diyebilir. Ama siz projeniz varsa, bunu hazırladıysanız, kabul de görüyorsa burada danışmanlık bedelleri dahi karşılanabiliyor. Şimdi aslında baktığımız zaman ekonominin desteklenmesi adına, işverenlerin desteklenmesi adına ciddi teşviklerimiz var uygulamada. Ama bunlardan ne kadar yararlanan var diye baktığımız zaman aynı ölçüde yararlananlar yok. Özellikle küçük ölçekli işletmeler bazında son derece sınırlı. Asıl bu desteklerden faydalananlar büyük ölçekli işletmeler. Onlar da her zaman vurguladığımız gibi zaten belli kurumsal gelişmiş Kurumsallığı tamamlamış işletmeler, belli kapasiteye ulaşmış işletmeler, onları bir nevi destek babında bunlar veriliyor. Ama asıl önemli olan o piramidin tabanını oluşturan hani küçük esnaf dediğimiz çalışan sayısı az, işte aile şirketleri ve benzeri, bunların daha çok desteklenmesi. Çünkü ekonominin genelini oluşturan şirketlere, işletmelere baktığımız zaman küçük aile şirketleri, aile işletmeleri, işte bakkal, kasap, manav dediğimiz veya bir iki kişiden oluşmuş küçük ortaklıklı, küçük sermayeli, 1 ile 10 çalışan olan işletmeler bu kapsamda değerlendiriliyor. Dolayısıyla hani kadın girişimcileri sordunuz. Bu şekilde projeleri olan varsa, iş hayatına atılmak isteyen varsa özellikle kadınlara yönelik, çünkü erkeklerle ilgili değil bu, sadece kadınların istihdama katılması, iş dünyasına katılması ile ilgili olarak destekler. KOSGEB'in bu konuda önemli destekleri var.
Evet, geçtiğimiz yıllarda bir takım suistimallerin yine yaşandığı desteklerden biriydi.
Evet.
Onun sonrasında eğitim süreçleri, kurs süreçleri, mülakatlar konusunda da ciddi anlamda köklü değişimler de oldu. Tabii ki sadece teşvik almak ya da bundan faydalanmak istiyorum demek yeterli değil. Az önce sizin de altını çizdiğiniz gibi çeşitli uzmanların görüşlerine yine danışarak geniş kapsamlı bir şekilde bu süreci de hızlandırmaları gerekiyor. Çünkü eğer bu şansa erişirlerse bir dönüm noktası aynı zamanda söz konusu oluyor. Zaman zaman o girişimcileri, özellikle kadın girişimcileri bizler de burada stüdyomuzda ağırladığımızda ciddi anlamda köklü değişiklikler ve büyük artıları beraberinde getirdiğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Bir kez daha hatırlatmakta fayda var galiba.
Evet, dediğiniz gibi bununla ilgili çok güzel hikayeler var. Yani başlangıç hikayeleri. Küçük sermayelerle başlayıp bugün yanında onlarca, yüzlerce kişi çalıştıran kadın işverenlerimiz. Bunun dışında tabii ki diğer işverenlerimiz de var. Buradan hikayelerini paylaşıyorlar. Sonuçta önemli olan onlara bir şekilde o marşı basacak benzini vermek.
Evet.
Onu bastıktan sonra zaten o kendisi o bilgi birikimi varsa, becerisi de varsa, girişimci ruhu varsa bunu çok rahatlıkla ilerletebiliyor. Bunun yanında sadece tabii ki kadınlara yönelik değil yani KOSGEB'in giriş destekleri. KOSGEB'in birçok başlıkta destekleri var. Mesela işte proje destek programı, Ar-Ge inovasyon ve endüstriyel uygulamalar destek programı, girişimcilik destek programı, işbirliği, güç birliği destek programı gibi adlarda, başlıklarda birçok desteği var. Ben kısaca proje destek programından bahsetmek istiyorum. Süremiz el verdiği sürece. Bu kapsamda özellikle üretim, KOBİ'lerin üretim, yönetim organizasyon, pazarlama, dış ticaret, insan kaynakları, mali işler ve finans, bilgi teknolojilerinin yatırım kapsamındaki hazırladığı projeler kabul edildiği takdirde bu projeler bunların yeni istihdam yaratmaları şartıyla ondan sonra etkin kaynak kullanımını teşvik etmek, maliyetleri düşürmek, yeni pazar payı yaratmak, istihdamı arttırmak şartlarını taşıyorsa bu projelerin personel ücretleri, yeni makina, ham madde, malzemeye ilişkin giderleri, proje hazırlama konusunda az önce bahsetmiş olduğum danışmanlık giderleri 150 bin liraya kadar çok rahatlıkla KOSGEB tarafından karşılanabiliyor. Program süresi 3 yıl boyunca. 3 yıl boyunca devam ediyor. Tabi burada bölgelere göre belli oranları var. İzmir burada 6. bölge kapsamında değerlendiriyor.
Evet.
6. bölgedeki destek oranı %60. Yani siz böyle bir proje hazırladınız. Projenizin bedeli 100 bin lira. İzmir'de olduğunuz için bunun 60 bin lirası KOSGEB tarafından az önce vurgulamış olduğum danışmanlık gideri dahil olmak üzere çok rahatlıkla karşılanabiliyor.
Evet.
Yani önemli olan sizin gerçekten ayakları yere basan bir projenizin olması. Bu projeyi bulduktan sonra bunu KOSGEB'ten de ilgili kamu kuruluşlarından da veya özel sektörden de çok rahatlıkla finansman kaynağı bulabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Şimdi genel itibariyle toparlamak gerekirse Sayın Oğuz neler söyleyeceksiniz? Son dakikalara girmiş bulunmaktayız çünkü.
Evet, şimdi tabii Türkiye'nin konjonktürüne baktığımız zaman her zaman bunu vurguluyoruz. Hatta bir iki yerde gözüme de çarptı. Türkiye'nin dış borç stokunda özellikle kısa vadeli borçlarında bir yıl, yani vadesi bir yılın altında olan borçlarında ciddi bir artış var. Bu da 130 milyar dolar civarında. Yani Türkiye son bir yıl içinde vadesi dolacak yaklaşık 130 milyar dolarlık bir borçla karşı karşıya, kısa vadeli borçla karşı karşıya. Merkez Bankası rezervlerine baktığımız zaman bu rezervler sadece bu kısa vadeli borçları karşılayacak düzeyde. Yani siz bir şekilde artı finansman bulmanız gerekiyor.
Evet.
Bunu ya vergi gelirlerinizi arttıracaksınız, iç kaynaklardan sağlayacaksınız ya da yine borçlanma yoluyla sağlayacaksınız. Borçlanma dediğiniz zaman bunun bir faiz maliyeti var ve tabii ki diğer maliyetlerini de göz önünde bulundurduğumuz zaman cari açık ve dış borç yükünde ciddi bir artışla karşı karşıyayız. Önümüzde seçim süreci var. Şu anda işte 18 gün kaldı yanılmıyorsam bir Cumhurbaşkanlığı süreci.
Evet.
Daha sonrasındaki gelecek olan genel seçimler var. Buradaki de popülist politikaları da görüyoruz. Önümüzdeki hafta muhtemelen bayramdan sonra yine tartışacağız. Bu af demeyelim artık da varlık barışı diyelim. Bununla ilgili yasa tasarısı da herhalde o sıralar geçmiş olur. Buradan da ciddi bir kaynak arayışı var. Hepsini üst üste koyduğumuz zaman firmalarımızın muhakkak ki teşvik edilmesi gerekiyor. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerin. Halihazırda buradan izleyicilerimize son olarak ifade edeyim. Halihazırda devam eden teşviklerimiz var. Bunları kaçırmasınlar. Muhakkak ki konunun bir uzmanına danışsınlar ve şirketleri veya şartları bunları sağlıyorlarsa bunlardan faydalansınlar diyelim. Herhalde biz bir daha bayramdan sonra bir araya geleceğiz.
Şimdiden de ben izleyicilerimizin Ramazan Bayramı'nı da buradan kutlamak istiyorum. Evet.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Bakalım Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri nasıl? Odakta Genel Müdürü Bilal Doğan telefon attığımızda. Mutlu sabahlar efendim.
Günaydın efendim. İyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum size, Ege TV izleyicilerine, Ege TV çalışanlarına, konuğumuza da iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok sağ olun. Evet, günün başlangıç değerleri nasıl acaba şu anda?
Tabii efendim, Borsa İstanbul dün bir türlü 83 binler seviyesini geçememişti. Aslında endeks 60 binlerden 80 binlere